Demokrat Parti'nin milletvekillerinden, bakanlarından, ondan önce tek parti döneminde de Ankara Siyasal Bilgiler Fakültesi'nin profesörlerinden, siyasi tarih profesörü Rıfkı Salim Burçak'ın çok da koyu bir Kemalisttir, Atatürk hayranıdır. Yani bunu belirtelim de gene kimse işte yobaz, Atatürk düşmanı falan demeye kalkışmasın. 10 Yılın Anıları isimli anı kitabının 25. sayfasında arkadaşlar şunu görüyoruz. Diyor ki Atatürk ölmek üzere, artık bütün Türkiye bunun üzüntüsü içerisinde. Erzurum'da öğrenci, ortaokul, lise öğrencisi. Bir milli eğitim müfettişi geliyor, Erzurum Lisesi'ni içtima ediyor, çıkıyor onlara konuşma yapıyor. Diyor ki atamız öldüğünde bir siyasi sarsıntı, kriz yaşanırsa, çünkü Atatürk'ün son haftalarında yönetim kademesinde böyle çok ciddi bir endişe vardı yani. Onun ölümünün meydana getireceği psikolojik sarsıntı, halk isyan eder mi? Biz tekrar eski sistemimize, şeriatımıza dönmek istiyoruz diye. Yani şimdi konuşmasını nakledeceği müfettişin arka planında bu var. Müfettiş dedi ki diyor konuşmada, işte yarın öbür gün gerçekten korktuğumuz şey olur, atamızı kaybeder isek. Analarınız babalarınız evde size. Yani rejimi geri döndürmeye yönelik bir şeyler söylemeye kalkışırlarsa, bu anlamda muhalefetlerini açığa vurmaya kalkışırlarsa, biz diyor dehşetle, heyecanla bakıyoruz yani. Ne diyecek? Müfettiş dedi ki diyor, hepinizin görevi o anda annelerinizi ve babalarınızı öldürmektir. Bu genel manzara içerisinde buna kimse kişisel bir uçukluk, temsil yeteneği olmayan bir örnek, istisnai bir durum demesin. Bir saattir onu anlatıyoruz. Hezeyanı bu dereceye vardırmıştır. Lise talebelerine siyasi rejiminizin bekasını garanti altında tutabilmek için ana katili olun, baba katili olun diye Milli Eğitim Bakanlığı müfettişleri konuşma yapıyorlar. Şimdi tarih metodolojisi. İstisnai olmayan bu gibi örnekleri de içeren bu 27 senelik dönem boyunca bu akıl, bu kafa, bu düşünce tarzı 100 bin kişiyi öldürür mü, öldürmez mi?